Arkadaşlar ay ay, hepiniz hoş geldiniz videoya. Bugün Standoff'a, bugün değil de güncelleme gelmiş Standoff'a. Onu inceleyeceğiz. Onu incelemeden önce 2 aydır video çekmiyordum. Ona bir açıklık getirelim size de. Arkadaşlar telefon bozulmuştu. Yani arızalandı, servise verdim. Tekrar arızalandı. Tekrar servise verdim. Tekrar arızalandı. Şu anda bir sıkıntı yok. Yani arıza şuydu. Telefon kendi kendine şarj alıyordu. İşte bir aylık falan. Hatta bir ay sürdü de ben bir ay video planım yoktu hiç. Ya Minecraft'ta bir içerik şey yapacaktım. Video çekecektim. Klavye mouse'la. O da yalan oldu zaten. Ya işte bir aylık şey oldu zaten. Telefon serviste kaldı. İşte Xiaomi dava ettik. Dava dedim, tüketici haklarına başvurduk. Bu kadar. Ya işte yani bilmiyorum. Pek video çekemedim. Bugün dedim bir video çekeyim. Hem okul da bitti artık. Mezun da oldum. Belki bilmiyorum video az gelebilir çünkü çalışmaya başlayacağım. Ama bir yandan da iyi çalışmak çünkü çekiliş yapma fırsatım olacak. Stajda pek yapamadım.
Arkadaşlar çekilişlerimizi canlı yayın üzerinden veyahut da YouTube üzerinden yapacağız. Turnuvalı ödüllü maçlar yapacağız bu arada. Free Fire'da ve Standoff'ta. Bunlar da tabii ki Twitch'ten canlı yayın veyahut da YouTube'dan canlı yayın olarak yayınlayacağız. Bol bol yapmayı düşünüyorum. Elmas ödüllü, gold ödüllü turnuvalar yapmayı düşünüyorum. Tabii ki turnuvalara katılmayı, çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Standoff'a güncelleme gelmiş bu arada. Şey güncellemesi. Yani oyun iyi olmuş yani. Sonra da bu amına kodum yere kasmıyor. Güzel. Bu kaç olmuş bu ya? Bunu bakalım. 11 daha. Bunu ben satmayacağım bu arada. Şakasız ciddiyim, satmayacağım. Burası biliyorsunuz bir önceki <laughs> videoda kasıyordu güncelleme videosunda. Bir de evet, oyuna jiroskop geldi. Sonunda birçoğumuzun beklediği, hatta jiroskop beta diyor. Jiroskop geldi. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Hepimizin beklediği bir şeydi. Yani Critical Ops artık işine bak derim yani. Critical Ops da vardı. Bunun bu arada fiyatı hala şey olmamış ya. Neyse.
O zaman bir tur atak ya. Ama koydum bisiklete biniyor sanki.
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
Bir imhayı özlemişim ya vallahi. Vallahi imhayı değil, direkt standoff'u özledim. Molotov'ta bir değişiklik vardı. Bilmiyorum. Molotov'un etrafı mı yayılıyor demişti. Bir şeyler yazıyordu. Oo, iki tane hazard lan, bu ne? Ne oluyor lan? Tamam ben gireyim buraya be. Hadi be vallahi kırma beni. Jiroskop var bak. Ben bak. Bak hop. Hop. Bir dakika, nasıl yapacağız onu? Hop. Gördüğünüz gibi jiroskop geldi sonunda. Vallahi çok iyi oldu. Cidden. Bu ne lan?
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl?
Aa. Yeni silah var mı hiç? Ne oluyor lan? Lan özlemişim oyunu be. Jiroskop iyi. Güzel. Oo, çok iyi olmuş bu arada Molotov. Şakasız gerçekten iyi olmuş. Kim var lan burada? Kimse yok. Burada bir var mı? Hop. Burada kimse yok. Hop. Hop. Abi çok iyisin de. Benim şey niye bu aşağıda lan? Aa. Oha. Altıma sıçtım amına kodum lan. Niye basamıyorum ben buna? Ya illa böyle mi yapacağım ya? Önce silahlarımı alsaydım keşke. Şöyle. Oğlum ben niye alamıyorum, dokunamıyorum? Bu arada kulaklık sonradan getiriyor şeyi ya. Oo, müzik değişmemiş. Güzel. Nereye gittim ben bana koyayım? Gabrak. Gabrak gitti gabrak. Beyraklar.
Beyarraklar!
Oğlum nereye gittiniz lan 2 dakikada? Tek takımda tek ben kalmışım ben. Flash'ımı atarım. Ananı sikerim, gel buraya. Hop. Dayı neredesin? Çık şuradan.
Ya neredesiniz amına koduklarım ya? Hop. Ananı sikiyordum da. Standoff oynamayı unutmuşum ya.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
La ananı sikeyim ya. Kulaklık da yanımda değil ki. Bluetooth kulaklığıyla oynuyorum. Sonradan geliyor ses. Bu Hazel'lar kim ya? Oy. AK'ymiş bu arada. AVM'nin sesi yok. Aa. AVM'nin sesi yok. Vay be, özlemişim. Ya AVM ne sesi yok acaba? Eski Promise'i özledim ya. Burada. Çık oradan orospu çocuğu, çık. O adamı nasıl görüyorum? Adamı nasıl görmüyoruz? Ben gördüm buradan adamı. Vallahi son anda. Öldürecek öldürecek, kaç. Yaraklar. Buradasın oğlum, gördüm seni. Ay ananı sikeyim ya. Hop. Heh, söndü. Ay ananı sikeyim ya. Oğlum sen Russun lan. Ne işin var Türk bayrağıyla? Adam akıllı silah yoktu ya.
Ha. Yapma be. Devam ki. Ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim ya. Oradan mı çıktın? Amına kodum. Ya sarmadı bu el ya. Oğlum burada bir şey var bak, basmıyor. Evet arkadaşlar, güncelleme böyle. Bu oyun yine yapmış yapacağını. Güzel ya. Yine optimizasyon getirmiş. Ayrıca jiroskop gelmiş oyuna. Sonunda hepimizin beklediği bir şeydi. Güzel. Neyse arkadaşlar. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.